Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün sizlerle birlikteyim ve sizlere Bitcoin, Ethereum, kripto paralarda neler oluyor, Nasdaq'ta neler oluyor, dolar endekste neler oluyor, beklentilerimiz neler, astroloji bize neler söylüyor, özellikle finansal piyasalar üzerinde, para piyasaları üzerinde neler söylüyor, bunları değerlendirmek istiyorum. En son yapmış olduğumuz yayında arkadaşlar sizlere belirtmiş olduğumuz harfiyen gerçekleşti. 9'undan sonra Nova robotumuz da sizlerle tanıştı bu arada. Nova robotumuzu biliyorsunuz. Tanışmayan varsa Nova robotumuzu tanımıyor diye çok büyük şeyler kaybediyor. Onu söyleyeyim. Hemen şöyle ekran paylaşımına gidiyorum. Bundan sonra Nova robotumuz gelecek, size yayın yapacak arkadaşlar. Benim işim gücüm var. Nova'ya bağladık, yani robota bağladık arkadaşlar işi. Burada Nova robotumuzla tanışın arkadaşlar. Bakın burada bir video var. Nova robotun sizle selamlaşması. Nova robotumuzun da söylemiş olduğu gibi ya bu nedir Nova Robot? Nova Robot arkadaşlar bir yapay zeka, alttan ittirmeli, üstten çektirmeli. Tabii ki ne söyleyeceğini ben söylüyorum ona. O ses kaydını hazırlıyor ve bu konuyla ilgili sizlere video 2 dakikada video hazırlıyor ve hemen yayına sunuyoruz. Böylelikle piyasadaki şeyleri öğrenmiş olursunuz. Bu videonun altında arkadaşlar bize ulaşacağınız özel kemik kitle Telegram grubumuzun linkini bulacaksınız. Oradan bizleri daha yakın bir şekilde takip edebilirsiniz. Öncelikle bunu belirteyim arkadaşlar. Nova'nın söylemiş oldukları aynen gerçekleşti. Tarih tarih arkadaşlar. Evet. Nova belirtmiş olduğu shortları ve longları karlı şekilde gerçekleştirdi arkadaşlar. Bu videoyu izlemeyen yine batacak diye bir videomuz var. 2023'te neler oluyor? Bakın iki tane videomuz var. Bu iki videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer bizimle yeni tanıştıysanız, çünkü bu iki videoda sizlere ayrıntılı olarak zaten ne olacağından bahsetmiştim. Papağan gibi aynı şeyleri söylemenin bir anlamı yok. Aynen bizim söylediğimiz gibi piyasa devam ediyor arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, şu anda ne oluyor? Hemen Ethereum'a baktığımızda evet dün bir atak gerçekleşti. Zaten 9'undan sonra biz atak geleceğini biliyorduk. Bakın 9 Aralık'ta. Biz bunu neye göre söylüyoruz? Biz bunu astrolojiye göre söylüyoruz arkadaşlar. Bakın 9 Aralık'tan sonra beklemiş olduğumuz atak geldi. Ama 9 Aralık'ta gelmedi. Sen bizi takip etme. Sen bu kafada olan kişi, sen sakın sakın sakın. Sen bütün para borsalarından uzak dur kardeş. Sen bu kafayla zaten batarsın, tamam mı? Biz öngörü yapıyoruz. 9'undan sonra bir atak olacağını ve 21-22 Aralık'ta da tepe beklediğimizi, 4 Ocak'a kadar bir tepe olacağını söylemiştik. Bakın şu anda o atak başladı arkadaşlar. Aynen de söylemiş olduğumuz gibi başladı. Nova bizim buralarda öngördüğümüz short işlemleri başarıyla gerçekleştirdi. Dolayısıyla ve buradaki long işlemimizi de başarıyla gerçekleştirdi. Hala iyi işlemde ve piyasayı tırpanlıyor. 50 olarak saydığımızda şu anda 3. tepe maksimum seviyesi arkadaşlar 1407. 1407 seviyelerinden, yani biz burada Şöyle bir dördüncü dip ve akabinde arkadaşlar beklediğimiz seviye 1550. 1550'den sonra sizin sikko YouTuber'larınız çıkacak ve size rally var diyecekler ama orası rally değil. Orası iniş tepesi. Arkadaşlar bu her zaman böyle olmuştur. Yani kusura bakmayın da arkadaşlar sizin bu sikko YouTuber'larınız hani bir bok bildikleri yok, affedersiniz, tamam mı? Hani hiçbir bok bildikleri. Yani ben bir de çıkıyorlar diyorlar 20 yıllık trader'ım. Ulan oğlum Türkiye'de trade şeyin zaten 20 yıllık geçmişi yok lan, tamam mı? Hani YouTube'da yani hani matematik tutmuyor, matematik, tamam, matematik. Yani senin 20 yıllık trade olma, adam diyor ben 23 yaşındayım 20 yıllık trader'ım diyor. 3 yaşında başlamış adam, ettirdiğimiz salağa, tamam mı? Siz de bu geri zekalılara uyuyorsunuz arkadaşlar ve paranızı kaybediyorsunuz. 2 yıldır trader'ım. 2 yıldır 2017'den beri altın gümüş piyasalarındayım. Sadece 2 yıldır kripto paralarla ilgileniyorum. Astroloji üzerine kendi yöntemlerimle trade ediyorum. Ben diğer sizin sikko YouTuber'larınızın destek kurarsa şurada şunu yaparsa falan gibi böyle saçma siktir boktan manyak salak şeylere pek güvenmiyorum. Teknik analize güvenmiyorum. Haberlerin hiçbirine güvenmiyorum. Tamamen astroloji ne diyorsa o. Benim trade taktiğim bu ve bir sevgili robotumuz Nova bize bu konuyla ilgili otomatik işlemleri gerçekleştiriyor. İçeride EMA stratejileri, RSI arkadaşlar RSI'dan momentum ölçüyoruz arkadaşlar. Yine kendi momentum indikatörlerimiz de var. Kendi geliştirdiğimiz. Nova bunları okuyor. Piyasada diyor ki sen bana kırmızı dedin diyor. Biz takvimimiz var bizim arkadaşlar. Bakın trade ederken kullanmış olduğumuz bir takvimimiz var. Majör takvim, minör takvim. Yine burada bir şey en son yaptığım <laughs> takvimi bulamıyorum. Bir çalışma yaptım, onu bulamıyorum. Bir dakika. Makineyi açıp kapatmıştım da bir dakika. Evet, burası.
Evet, burada arkadaşlar Nova buradaki dönemi okuyor. Neyi okuyor arkadaşlar? Nova burayı okurken şu şekilde davranıyor. Diyor ki içeride kırmızı alan gördüm. Bitcoin'in natal haritasında kırmızı alan gördüm. Bunların her birinin bir önem sırası var ve belli bir puanlama sistemi var. Kendine göre o anda içeride ona vermiş olduğumuz yeşil kırmızı alanları dikkate alıyor arkadaşlar. Bakın minör olarak yine Nova'nın kendi geliştirmiş olduğumuz minör takvimde var. Minör takvimde anlık olarak piyasaları ölçen biçen bir minör takvimimiz de var. Dolayısıyla bu minör takvimde de giderken hemen okumaya başlıyor. Şu anda geldi takvimimiz. Bir dakika. Bu da minör takvimimiz arkadaşlar. Minör takvimi buradan değerlendirerek anlık olarak piyasalar üzerinde işlem gerçekleştiriyor. Mesela şu anda arkadaşlar burada 4 saatlik grafikte 3. tepe olmak üzere. Bunun yeri bizim için arkadaşlar hesapladığımız üzere 1408. 1408'den sonra düzeltmeye girecek. Şu aralık bizim için düzeltme arkadaşlar. Bakın kripto paralarda şu aralık bizim için düzeltme aralığı. Bu noktada buradan sonra bir 5 yapacak arkadaşlar. Maksimum beklentimiz 1550. Mesafemiz tarih 21-22 Aralık ve arkadaşlar burada 4 Ocak aralığında bizim için bir tepe var ve o tepeden aşağı bir salınım gerçekleşecek. Arkadaşlar mekanizmanın nasıl işlediğini biliyoruz. Bu noktada baktığımız zaman arkadaşlar şöyle size hemen göstereyim. Bakın şöyle bir momentumla sıkışmış durumdayız arkadaşlar. Ethereum grafiğinde bakın Ethereum grafiğinde şöyle bir durumla sıkışmış durumdayız. Yani şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Bakın şu bölgeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi biz buradan şöyle bir atak yapacağız. Yani şuradaki boşluğu dolduracağız. Şu bölgeyi dolduracağız arkadaşlar. Ama burayı kıramayacağız arkadaşlar. Buradan aşağıya doğru tekrar bir ivme gerçekleştireceğiz diye düşünüyorum. Beklentim bu yönde çünkü Elliott dalgaları yetersiz. Yani sıçrama maksimum 1550, maksimum arkadaşlar 1697'de oralara kadar 1650'lere kadar sıçrama olacağını zannetmiyorum. Yani bizim için arkadaşlar şu çok sağlam bir destek oluşturuyor Ethereum'da. Şu bölgenin üzerine 1653'ün üzerine çıkabileceğimizi zannetmiyorum. Bizim çıkabileceğimiz maksimum seviye arkadaşlar 1580-1550 civarlarında. O da bakın şu alanda kısıkıyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz kırmızı çizgilerle işaretlemiş olduğum 23 Aralık yani 21 Aralık'la 6 Ocak arasında bizim için bir tepe var. Yani burası bizim için arkadaşlar ne oluyor? Şu şekilde bir tepe bekliyoruz bu bölgede arkadaşlar. Şu şekilde bir tepe bekliyoruz bu bölgede. Şöyle Tabii buraya çıkarken burası bakın şu bölgede şu var. Bunu aynen taklit edecek buraya. Yani burada çıkarken şöyle bir hareket göreceksiniz. Hatta şöyle bir hareket göreceğiz. Şu görmüş olduğunuz sarı yayı kırmayacak arkadaşlar. Sarı yayı ne zaman kıracak? Bu yay onun momentum düzlemi ve burada şu bölgede bakın bitiyor. Bu yay şu bölgede bitiyor arkadaşlar. Yani şurası bizim için buraya kadar bir atak. Yani şöyle, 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 şöyle gelip buradan bir kırılım olacağını ve buradan ABC düzeltmesi olacağını düşünüyoruz. Şu anda biz 3. tepedeyiz. Yani o zaman bizim beklentimiz yani Ethereum'da şu. Bizim beklentimiz Ethereum'da şu. Ethereum'da beklentimiz bu. Ondan sonra buradan da arkadaşlar şu şekilde, hatta belki de daha altlara doğru bir iniş başlayacak. Bunun dibini bilemeyiz. O anda bakarız duruma, destek dirence göre. Ama yani böyle bir biz Ocak, Şubat, Mart ayında geri çekilmeler bekliyoruz. Mart ayında tekrar bir atak. Diplerden tekrar bir atak olacak genel kaydede. Tabii ki ayrıntılı olarak kanalımızı takip ederseniz, abone olursanız, bu videonun da like'ı çabuk gelirse çabuk video gelir. Neden geç video geliyor arkadaşlar? Neden geç video geliyor? Çünkü like atmıyorsunuz. Ben bir videoya 4000 like gelmezse yayına girmiyorum. Dolayısıyla burada daha öngörülerim, yani burada zaman değerli arkadaşlar. Ben YouTuber olup YouTube bana kaç lira ödeyecek yani, tamam mı? Yani çok biliyorsan işleme gir. Ya ben diğer YouTuber'ları da sesleniyorum. Ha, madem bu kadar biliyorsunuz işleme girin lan. Tamam mı? Hıyarlar. Tamam mı? YouTube, yani bu adamlar YouTube bak bunlar tamamen YouTube'dan geçinmeye çalışan zevzek sürüleri, tamam mı? Bunlar anlık işleme giriyorlar. Lan sen anlık işleme giriyorsan be Allah'ın gerizekası ne zaman işleme giriyorsun? Ya anlık video yayın yapıyorsan sen sürekli bir şey oluyor, aman bu oldu, şu oldu, bu oldu. Lan sen ne zaman işleme giriyorsun oğlum? Hani işleme girecek vaktin yok. O zaman sen demek ki YouTuber'sın. Yani trader falan değilsin. Ya bilen adam burada yayın yapmaz arkadaşlar. Yani girer alır parayı çıkar ya. Şimdi ben bunun için robot geliştirdim. Ya bunlarda robot da yok. O da algoritmik trade diye bir şey var. Ondan da haberi yok. Biz algoritmik trade'i geliştirdik. Üstüne robot yaptık. Üstüne astroloji öğrettik robota. Ha bir de seslendirme yaptık. Seslendirmeyle de konuşturuyoruz yani. Şimdi bu noktada yani kusura bakmayın. Şöyle bir egomu tatmin edeyim. Ondan sonra neden? YouTube bana zaten para ödemiyor. Ben bunu tamamen zevk için yapıyorum. Bu noktada üzülüyorum aynı zamanda. Sizler para kaybediyorsunuz. Ekonomik okuryazarlığınız yok. Şu işi öğrenin arkadaşlar. Üzülüyorum ya. Vallahi billahi. Yani paranızı çarçur ettiniz. Bir sene önceden size neler söyledik yani.
Burada bu arada arkadaşlar yeni bir eğitimimiz var. Birinci sınıfımız Ocak ayında, ikinci sınıfımızı açıyoruz. Astro Trading Zero Plus. Müfredat çok geniş. 31 Aralık'a kadar arkadaşlar indirimli fiyattan kayıt olabilirsiniz online dersimize. 6 ay sürüyor. Kaç aydı ya? Vallahi arkadaşlar kaç ay sürüyor bilmiyorum işte yani. 20 ders sürüyor. Kaç oluyor? 5 aymış pardon. Ondan sonra bu zengin müfredat dünyanın hiçbir yerinde yok. Finansal astrolojiyle trade'i birleştiriyoruz. Yani biz buna astro trading diyoruz arkadaşlar. Zero Plus diyoruz. Yani sıfırdan başlayanlar için. Yani adamın hayatında yıldızı ilk defa duymuş. Adam hayatında ilk defa gezegen görüyor. İlk defa çıbık mum görüyor. Yok bilmem ne destek, direnç, RSI görüyor. Şimdi bu arkadaşlarımız için özel düzenlediğimiz bir müfredat var. Astro Trading Zero Plus. Bunu Ocak ayında ikinci sınıfını açıyorum. Birinci sınıfımız 250 kişilik bir müfredat, 250 kişilik bir sınıfla sınıftı. İkinci sınıfımız arkadaşlar 31 Aralık'tan sonra zamlı fiyat olacak. 31 Aralık gecesine kadar bunu indirimli fiyattan kayıt olabilirsiniz. Ocak'tan sonra açılacak bu sınıf. Şubat'ın ilk haftası, Ocağın son haftaları civarlarına denk geliyor. Şimdiden belirteyim arkadaşlar, bunun bir sürü paket eğitimleri var. Bu eğitim öyle yani önce paketleri izlemeniz gerekiyor. Size göndereceğim paket dersleri izlemeniz gerekiyor. 30 GB civarında. Ondan sonra bu eğitime giriyorsunuz. Yani burada gerçekten bu işi öğrenmek isteyenler için açtığımız bir eğitim. Üçüncü sınıf olacak mı bilmiyoruz arkadaşlar. Belki de açmayabiliriz. Yani bu kadar kişi de bu bilgileri bilmesini istemiyoruz. Açıkçası sosyal medyada insanların sosyal medyada çöplükte dolaşmasını tasdikliyorum. Yani çünkü sosyal medya çöplüktür, çöplük olarak kalmalıdır. Yani bu bilgiler çok özel. Bunlar böyle sosyal medyada falan anlatılmaz. Onu söyleyeyim. Bir kere bu konuda anlayışınızı rica ediyorum. Neden? Çünkü arkadaşım matematik tutmuyor. Herkes bilirse bu trade tekniği deşifre oluyor ve ona göre de Binance'ın robotları ona göre bir algoritma geliştirmeye başlıyorlar. Dolayısıyla ne kadar az kişi bilirse o kadar iyi. Bu noktada bunu belirteyim arkadaşlar. Burada çok zengin bir müfredatımız var arkadaşlar. Buna kayıt olmak isteyen arkadaşlarınız kayıt olabilirler. Böylelikle başının çaresine bakabilecek bilgiye sahip olacaklar. Hem astrolojiyle hem analiz hem kişisel analiz olarak, finansal analiz olarak kendilerini en riskli oldukları tarihleri öğrenebilecekler. Şanslı oldukları tarihleri öğrenebilecekler diyebilirim. Şimdi bakalım piyasalar üzerinde özellikle arkadaşlar. Bakın şu bölgede bir baskı var. Şu bölgeyi kırdık arkadaşlar. Bakın şu bölgeyi kırdık. Şu bölgeyi kırdık. Dolayısıyla şöyle bir yayımız var biliyorsunuz. Şimdi bu yay bizi buraya kadar çıkartıyor. Şöyle bir baskıyı kırdık. Dolayısıyla hala test etmedik. Dolayısıyla o zaman bizim 1300, 1287 civarlarına tekrar gelme ihtimalimiz var. Bu bizim için panik yapmamak zorundayız. Yani onu belirteyim.
Bunun 3. etapının hakkı 1618 seviyesi, 1400 seviyelerinden tekrar düzeltme veya buradan şimdiden düzeltme, yani şu bölgede dalgalanma yapacağımızı düşünüyorum. Yani 4 saatlik grafikte ne kadarlık bir dalgalanma olacak bilmiyorum. Ama burada benim için şu bölge benim için bir tepedir. 1550. Minimum sıçrama aralığımız arkadaşlar 1450. 1450-1550 arasından bu malın sarkacağını düşünüyorum. Telegram adresimize gelirsiniz. Burada Ethereum'la ilgili Nova sizlere aldım sattım diye otomatik sinyaller gönderiyor. Ondan sonra alt tarafta videonun altında kemik kitle grubumuzda linkini bulacaksınız. Telegram'da bizim adımızı ararsanız bir sürü bizim adımıza açılmış fake gruplar var. Onlara itibar etmemenizi öneriyorum. Bize orijinal olarak sadece bu videonun altında ve videomuzun altındaki linkten girebilirsiniz. Orijinal Telegram adresimize ve bizlerle muhatap olabilirsiniz. Ben keyfiyeten yayın yapan biriyim. Bu yayın yaptığım için kimse bana 5 kuruş para ödemiyor. Dolayısıyla arkadaşlar keyfime göre yayın yaparım. Kimse beni hiçbir şekilde ama şöyle olsaydı böyle olsaydı gibi saçma salak gerizekalı yorumlarıyla meşgul edemez. O yüzden videolarımız hepsinde yorumlar kapalı. Çünkü sizlerin pis küfürlerini işte işitmek istemiyoruz. Ben şunu tekrarlamak istiyorum. Ben dünyadaki insanların yarısının gerizekalı olduğunu düşünen biriyim. Öncelikle beni takip ediyorsan seninle hemfikir olalım. Kendim de bir insan olarak söylüyorum. Ben de bir maldım. Yeni uyandım. Piyasayı keşfetmeye çalışıyorum. Dolayısıyla insanların yarısının mal olduğunu düşünüyorum. Hatta yarısından çoğunun mal olduğunu düşünüyorum. Bu düşüncemden hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğim. Yani onu belirteyim. Yani mal olmasaydınız paranızı kaybetmeseydiniz o zaman. Yani ne diyeyim arkadaşlar? Bu noktada ben sizlere bir sene önceden bu piyasanın çok ciddi bir ayı piyasasına gireceğini söyledim. Sizin traderlarınız size 100.000 bekliyorum derken ben 800 dolar bekliyorum dediğimi unutmazsınız herhalde. Dolayısıyla bunu çok sık hatırlıyorum çünkü insan maldır, çabuk unutur arkadaşlar. Şimdi hatırlatmak lazım. Şimdi burada bakalım. Bizim beklediğimiz ivme bu şekilde. Bilmiyorum, akli melekesi olan bir insan için herhalde gayet açıklayıcı. Yok sen daha bundan da bir şey anlamıyorsan abicim sen zaten git başka bir yere takip et ya da ne bileyim ya zaten sen kaybedeceğim. Birilerinin kaybetmesi lazım. İşte o kişi sensin. Yani <laughs> birileri kaybetsin ki bizler kazanabilelim. Çünkü matematik böyle işliyor arkadaşlar. Bu konuda acımasız düşüncemden dolayı kusura bakmayın da merhamet ettik de ne oldu? Anamıza avradımıza küfür ettiniz. Biz düşecek dediğimizde insanlara bu bilgiyi ulu orta öğretmeye kalktığımızda sizler beni taşladınız. O yüzden ben insanları sevmiyorum arkadaşlar. Kendim de bir insan olarak insanlığımdan utanıyorum. Açıkçası hayvanların insanlardan daha üstün olduğunu bu dünyada düşünüyorum. Çünkü bu insan gerçekten maldır. Mal olarak kalacaktır. Kalmalıdır. Hak ettiği şey bu. Bu insanın neyine ilim?
O yüzden bu öfkemi, kinimi de her zaman yayınlarda belirteceğim. Arkadaşlar onu da belirteyim. Kusura bakmayın. Keyfimin kayası mısınız? Tamam mı? Arkadaşlar. Evet. Bu noktada beklentimiz bu yönde arkadaşlar. 3. tepemiz, 4. dibimiz ve 5. tepemiz olduktan sonra Ocak ayında Semi Allahu limen hamide şeklinde aşağıya doğru salınımlarımız başlayacaktır. Bu noktada bizim için 4 saatlik grafikte maksimum bu seviyeler geldiğinde bizim için çöküş sinyalleri başlamıştır arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Çok hızlı bir çıkış olacak. Bu boşluğu doldurduktan sonra arkadaşlar, bu boşluğu doldurduktan sonra derin bir dip, akabinde tekrar bir yükseliş. Mart ayından sonra tekrar bir yükseliş. Bu sefer arkadaşlar burada toplamış olduğumuz hacimle bakın. Burada toplamış olduğumuz hacimle arkadaşlar bu sefer buradan vuracağız. Burada topladığımız hacimle arkadaşlar bu sefer buradan vuracağız ve daha büyük yükseklere doğru çıkış yapmaya çalışacağız. 2000 rally ne zaman? 2024. Rally malli yok abiciğim. Ben rallici değilim. Tamam mı? Sizin rally sepet yapan sepetçilerinize rally kelimesini kullanan tüm YouTuber'lar geri zekalı olduğunu düşünüyorum. Hodl'cıların aptal olduğunu düşünüyorum. Çünkü aptalsınız. Hodl hodl hodl. Lan mal dibe düştü. Allah'ın geri zekalısı. Alsana karını. Yani hodl, bu piyasada hodl yapanın ahmak olduğunu düşünüyorum abi. Bu piyasada tamam mı, rally diyen adamın geri zekalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden robot geliştirdim. Robotla anlık olarak vurkaç yapıyorum. Spot mal konusunda da artık almıyorum. Anlık olarak işlemler gerçekleştiriyorum. Bu noktada ilk önce bu bölgeyi dolduracağız. Şu bölgeyi, sonra bu bölgeyi dolduracağız arkadaşlar. Sonra bu açığı dolduracağız. Böyle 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 kademe olarak 2024 Nisan'da büyük atak var. Sizin rally'den kastınız çok büyük atak. Yani bu Bitcoin, Ethereum ne zaman? Benim beklentim Ethereum'un 8.000 dolarlara olması. Benim için bu bölgeler dip ama bu dibin de altın gelecek arkadaşlar. Ocak, Şubat, Mart'ta Ethereum 800 dolarlar civarlarına geleceğini düşünüyorum. Ama buradan 8.000 dolarlara kadar da çıkacağını düşünüyorum. Ethereum hakkında 2024 Nisan'da Jüpiter-Uranüs kavuşumuyla çok ciddi bir atak başlayacak. İşte bu atak arkadaşlar gerçekten çok yüksek bir atak olacak ve işte o zaman kripto milyonerlerimiz çıkacak içimizden. Bir kere kripto milyonerlerinden bir tanesi benim. Onu söyleyeyim. Şimdiden parayı vurduk zaten arkadaşlar. Bu noktada benim için yön önemli değil. Yani nereye çıktığının pek bir önemi yok. Aşağı çıkıyor ya da şeye çıkıyor. Nereye çıkıyorsa çıksın. İki tane hakkı var. Bir yukarı bir aşağı. O robotumuz gerekli zaten, gündemi bildiği için önceden olarak ne yapacağını biliyor arkadaşlar.
Özellikle arkadaşlar Bitcoin haritasında 4 Ocak'ta Jüpiter-Plüto karesi, Venüs-Vesta karesi, Satürn-Neptün kavuşumları gerçekleştiği için Bitcoin'de özellikle 4 Ocak'ı işaretliyorum. 4 Ocak'ta kesinlikle çok ciddi bir dip gerçekleşeceğini şimdiden belirtiyorum ama 4 Ocak dedim ama 21 Aralık arkadaşlar bizim için, yani iki tane tarih işaretliyorum arkadaşlar. 21 Aralık 24 Aralık arasında başlayacak olan tekleme bizi 4 Ocak'taki tepe noktasına kadar götürecek ve orada bir yay çizerek aşağı doğru şaldır şaldır, yaldır yaldır inmeye başlayacağız. Peki arkadaşlar Nasdaq tarafında, Nasdaq, ben size dolar indeksten bahsedeyim. Dolar indeks arkadaşlar Ocak ayına kadar 98 seviyelerine kadar indi, kaka, ite, kaka bir şekilde gelecektir. 98 seviyelerinden bir atak bekliyorum. Özellikle arkadaşlar dolar indekste beklemiş olduğumuz bu atakta arkadaşlar 5. tepe tekrar 120'ye kadar çıkacağız. 2023 Mart ayına kadar dolar indeksin tekrar yükseleceğini ve Ethereum ve kripto paralar Ocak, Şubat, Mart dönemlerinde ciddi diplere doğru sürükleneceğini düşünüyorum arkadaşlar. O dönemde de dolar indeksinin yükseleceğini düşünüyorum. Dolar indeksin natal haritasına baktığımız zaman dolar indeksin özellikle Mart ayından sonra Satürn transiti başlayacak. Dolar indeksin natal haritasında çok kritik noktalarda. Dolayısıyla Mart ayından sonra dolar indeksin tekrar aşağıya doğru çöküş yapmaya başladığını, yani teklemeye başlayacağını düşünüyorum. Ve çok derin bir çöküş gelecek. 2024 Nisan'dan sonra dolar indeks artık arkadaşlar çok ciddi aylık olarak ABC düzeltmesine gideceğini ve 128'lerden arkadaşlar 86'lara kadar çakılacağını, hatta 76'lara kadar çakılacağını düşünüyorum. Sonra da zaten dijital dolar gelecek. Dolar indeks diye bir şey kalmayacak. Yani dijital dolar endeksi şeklinde bunu duyabiliriz. Vesaire vesaire. Tabii ki geleceği gaybı bilemeyiz. Benim düşüncelerim, fikirlerim bu yönde olduğunu beyan etmek istiyorum. Arkadaşlar, evet, bugün FED kararı var. FED nasıl açıklama yapacak? Arkadaşlar bugün baktığımızda FED'in açıklayacağı şeyin piyasalar üzerinde negatif bir etkisi olmayacak. Piyasa yükseltici etkisi olacak. Özellikle kripto paralar üzerinde FED açıkladıktan sonra çok ciddi hızlı ivmeler olacağını, yukarı yönlü hızlı ivmeler olacağını düşünüyorum. 15 Aralık itibariyle majör etkiler devrede. Dolayısıyla burada baktığımızda 21-22 Aralık'a kadar piyasada çok ciddi çıkış yönlü hamleler olacağını, akabinde 21-24 Aralık 4 Ocak arasında kripto para, Bitcoin, Ethereum tarafında çok ciddi tepe noktaları, zirveler olacak ve oradan ABC düzeltmesi günlük grafikte başlayacak. Açıkçası Ocak, Şubat, Mart dönemlerindeki bu çöküş esnasında Ethereum'un arkadaşlar 800 doların altına ineceğini, 450 dolarlara kadar ineceğini, AVAX'ın 5 dolar olacağını ve aynı zamanda arkadaşlar Bitcoin'de 9.000 dolarlar, 11.000 dolarların altına sarkmalar, fitiller oluşacağını öngörüyorum arkadaşlar. Bu noktada ne zaman? Ocak, Şubat, Mart dönemlerinde ve buradan tekrar bir atak başlayacak. İşte o atak Mart ayından sonra başlayacak atak gerçekten çok büyük bir atak olacak. Ama gerçek atak 2024 Nisan'da arkadaşlar. 2024 Nisan'da başlayacak olan ciddi bir ivme ve ciddi bir trend kurulumu var. Biz Astro Trading yaparken trendin ne zaman başladığına çok dikkat ediyoruz. Özellikle kaliteli bir trend mi başlıyor diye. 2023 Mart'ta Satürn Balık burcuna girmesi kripto paralarda bir toparlanma süreci sebep verecek ve bu toparlanma süreci arkadaşlar 2024 Nisan'da başlayacak olan atakla çok ciddi zirvelere gidecek. İşte Ethereum'un bu noktada ben 8.000 dolarlara kadar erişeceğini, Bitcoin'in o kadar çok ivme yapamayacağını yine öngörüyorum. Bitcoin biraz sallanabilir ama Ethereum'da çok ciddi ataklar bekliyorum. Özellikle Ethereum konusunda çok umutluyum. Çünkü Ethereum haritası baktığımız zaman gerçekten Bitcoin aylık grafikte bu noktada Bitcoin'in natal haritasında aylık grafikte arkadaşlar bazı sıkıntılar var. Geçtiğimiz yayınlarda belirtmiştim. Şimdi tekrar tekrar belirtmemin bir anlamı yok. ABC yani Bitcoin'in ben açıkçası arkadaşlar 42.000 dolarlara kadar Mart ayından sonra geleceğini, 42.000 dolarlara geldikten sonra arkadaşlar tekrar çöküşe geçeceğini düşünüyorum ve akabinde 2024 Nisan'da tekrar bir yükselişin başlayacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, burada arkadaşlar şöyle belirteyim. Spotify üzerinde yine bu videomuzun altında arkadaşlar bir link bulacaksınız. Spotify üzerinde bir kanalımız var. Sesli podcast videoları paylaşıyoruz. Nova size oradan da Spotify üzerinden de sizlere paylaşımlar yapıyor. Yine kemik kitle grubumuza bu videonun altından ulaşabilirsiniz. Bu videoya 4000 like geldiği zaman arkadaşlar en kısa sürede tekrar buluşacağız. Ne zaman? Bu videoya 4000 like ne zaman gelirse. Bir öncekine 4000 like o zaman geldi, şimdi geldi. Dolayısıyla şimdi birlikteyiz. Siz ne zaman isterseniz beni Alaaddin'in sihirli lambası gibi çağırabilirsiniz. Çağırmak istediğinizde 4000 like isterim arkadaşlar. Bir 4000 like'ınızı alırım. Çünkü neden? Zaman değerli, işim gücüm var. Burada belli bir kitle, belli bir sinerji oluşmadan da yayın yapmanın bir anlamı yok. Papağan gibi aynı şeyde tekrarlamanın bir anlamı yok. Şu anda size durum değerlendirmesi yaptım. Telegram kitle kanalımdan zaten size anlık olarak Nova sinyal de gönderiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni sevenleri ben daha çok seviyorum. Başımın tacıdır. Diğerleri de kapı orada gidebilir. Hiç de umurumda değil arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu ufak bir atak arkadaşlar. Burada paramızı alıp çıkacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol kazançlar dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar.